Hepinize selam arkadaşlar. Geçen sefer saklambaç videomuz çok sevildi. Bir daha çekiyoruz. Hazır mısınız?
Hazırız.
Taş kağıt makas mı yapalım?
Kim başlıyor? Kim ebe? Taş kağıt makas oynayacağız önce.
Taş, kağıt, makas.
Aha! Kırdı beni. Hadi sen ebeyim ben.
Evet.
Sen saklanacaksın.
Tamam.
Ben sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Saklandı bence yeter.
Sağım solum sobe, saklanmayan ebe. Nereye gitmiş olabilir? Burada bir sürü ağaç var ya. Acaba hangisinin arkasında? Dur. Bir ses geldi bir yerden. Kesin burada. Aa, burada yokmuş. Bir yerden bir ses geldi. Şu ağaçtan geldi.
Şşt, ebe yap, ebe yap şu taraf.
Aa, burada burada. Ben sobeleyeceğim. Ben sobeleyeceğim. Ben sobeleyeceğim. Ben sobeleyeceğim ağacı.
Koş. Hangi ağaç olduğunu unuttu.
Ağacı ben sobeleyeceğim.
<laughs> Sobe.
Ya.
Evet, yine ebesin.
Bir oldu bunun. Şimdi ben yine sayacağım, hadi gel. Saklan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sağım solum sobe, saklanmayan ebe. Kesin burada. Az önce buradan çıktı. Yokmuş burada.
Gel sobele. Gel koş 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 koş.
Nereye gitti o?
Evet, yine ebesin.
Ya.
Hadi bu sefer ben ebe olayım.
Öyle mi? Hadi bakalım.
Evet, hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi say anne, say.
Sayıyorum.
Dur. Buraya koyalım önce.
Evet, Çağrı benim yanımda olsun. Çağrı'dan ötürü çok oynamak istemiyordum ama size katılmak istedim.
Kızım sen başka ağaca, ben başka ağaca gideceğim. Hadi.
Evet, başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe. Acaba neredeler Çağrı, sen biliyor musun? O taraftalar mı? Ha, oradalar mı? Oraya mı gittiler? Tamam oğlum, ben bakayım bir oralara. Hah, sesi de oradan geldi zaten. Çağrı sizi ispiyonladı. <laughs> Bakalım nereye gitmişler arkadaşlar. Çok uzaktan geliyor ama sesi. Aa, güldün mü sen?
<laughs>
<laughs> Sobe.
Tamam Zümra ebe. <laughs>
<laughs>
Ama sen sobe yapmasaydın. Hızlı koşmasaydın anne.
Tamam Zümra, bir kere de ebe olmakta bir şey yok. Sen de ebe olacaksın, değil mi kızım?
Hadi ebe ol bakalım.
Hadi say bakalım.
Sen hızlı koşma.
Tamam.
Biraz hızlı koşma sen.
Hem ayrıca bilmem ben. Çağrı sizi ispiyonladı.
Hadi ebe ol bakayım.
<laughs>
Bir.
Babamız burada. Evet, baba orada. Ben de burada. Evet, koşuyorum ve sobeliyorum. <laughs> Sobe, sobe, sobe. Babanı bul, babanı.
Tamam anne. Ama.
<laughs> Nerede acaba baban? Evet oğlum. <laughs> Koş, koş, koş.
Sobeleyeceğim. Ben sobeleyeceğim. Ben sobeleyeceğim.
Koş Zümra, koş, baba ebe olsun, koş.
Ben sobeleyeceğim. Ya. Ya.
Yaşasın.
Yine ben ebe.
Oh, şimdi bayram ebe arkadaşlar.
Bir.
Evet. Zümra şu ağacın arkasında. Peki bayram nerede? <laughs> Gördü beni galiba arkadaşlar.
Gel bulalım önce. Bulalım. Ablayı da bakalım.
Bana doğru geliyor. Şuradan çıksam.
Gel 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 oğlum, gel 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 gel. Anneyi bir bulalım şuradan. Aa, abla gitti. Abla sobeledi ya. Ha? Oğlum koş koş oğlum. Oğlum koş. Koş oğlum koş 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 koş. Koş oğlum koş.
Ay.
Koş.
<laughs> Tamam ya, ben ebe olurum, tamam.
Ya.
İkimiz aynı anda yaptık.
Tamam, önümü kapat. Hadi. Saklanalım oğlum.
O oluştursun burada ya. O bana söylüyor nerede olduğunuzu.
Görsün ya.
<laughs>
Bana da söylesin.
Hadi başlıyoruz.
Hadi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Önüm arkam sağım solum sobe saklamaya ne be. Çağrı neredeler oğlum? Neredeler oğlum? Hani baba? Orada mı baba? Bu tarafa mı gitti? Nerede baba? Nerede hani? Hayır, çıkma. Çıkma yerinden. Hadi gidelim beraber arayalım. Acaba nerede?
Zümra, kafanı gördüm. Sobe. Bayram. Elma dersem çık, armut dersem çıkma. Ah, gördüm Bayram'ı. <laughs> Sobe.
Ha ebe.
Evet Zümra abi arkadaşlar.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, saklanmayan ebe. Sen nerede oğlum?
<laughs> Çağrı nasıl da söylüyorsun orada diye.
Evet.
Tamam ben ebe olayım, ne yapayım?
Babayı bulma vakti.
Baba nerede baba?
Çağrı, Çağrı baba nerede? Baba nerede Çağrı? O da mı o tarafta?
O tarafta değil anneciğim. Ben gördüm babanı bu tarafta.
Şu tarafta mı? Nerede?
Evet oğlum, ormana geldik. Mis gibi değil mi? Biraz daha ilerle bakayım, oralarda bir yerdedir.
Buralarda yok.
Demin kolunu gördüm kızım. Bak o tarafta, o tarafta. <laughs> Allah düşüyordu. Allah düştü. Düştü, düştü, düştü. Allah Zümra da düşüyordu.
Sobe, sobe, sobe,
Ya.
Sobe.
sobe.
Evet yine ben ebeyim. Çağrı var ya resmen. Ablası diyor ki annem nerede diyor. Diyor, direkt beni gösterdi.
Aferin oğluma.
Çağrı'dan ötürü yakalandım.
Aferin oğluma. Dur oğlum sana vereyim şunu. Al.
Hadi sayıyorum.
Kaç dakika oldu?
Hadi başlıyoruz.
Lan sen farklı yere ben farklı yere hadi. Koş.
Tamam.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe. Neredeler Çağrı? Ha, oradalar mı? Tamam, tamam. Bayram. Kafan görünüyor, kafan. Şapkan görünüyor. Sobe, Zümra sen de göründün ama.
Sobe, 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 sobe.
Ya. Ya kalan.
<laughs> Yani şu şapka seni ele verdi.
Değil mi?
<laughs>
Bunu buraya asalım.
Hadi bakalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Koş Zümra.
Sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe. Nerede oğlum anne? Annenin yanına gitti. Oğlum anne nereye gitti anne? Anne nereye gitti oğlum? Anne nerede anne? Mama nerede? Mama nerede mama? Sen? Anne nerede anne? Nerede anne? Oraya mı gitti anne?
Ya. Aha, anneyi gördüm orada. Anneyi gördüm orada. Anneyi gördüm orada. Niye yanlış yeri söylüyorsun lan? Sobe. Oğlum niye yanlış yeri söylüyorsun?
Yine sen ebesin.
1 2
Koş kızım, arabaya doğru gidelim. Uzağa gidelim, bizi bulamasın.
4
Çağrı da bize eşlik ediyor arkadaşlar.
5
Evet.
7 8 9 10 11.
Tamam Çağrı'cığım. Evet arkadaşlar. Bayağı bir uzaklaştık. Bizi asla bulamayacak. Evet, yanlış yöne gidiyor arkadaşlar. Çok eğleneceğiz. Arasın dursun bakalım. Şöyle biraz yaklaşalım. Değil mi Çağrı? O çok uzaklaştı zaten. Benim yaklaştığımı göremeyecek. Evet. Hı. Koş sobele kızım, sobeleme zamanı şu anda. Baban çok uzağa gitti. Hala bizi o tarafta arıyor. Gel oğlum. Hı. Baba baba diye bağır, duymadı kızım. Arkadaşlar gelmeden sobelemem lazım.
Sobe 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 sobe.
Sobe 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 sobe.
Ya sen oraya gitme de geliyor.
Hayır.
Biz sobeledik, biz sobeledik.
Aradım aradım bulamadım sizi.
Biz sobeledik.
Çağrı'yı alır mısın?
Alırım.
Evet arkadaşlar. Oyunumuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Siz bunu ala gidin. Ben şuradan bir kodum yapayım.
Baba.
Görüşürüz arkadaşlar.